Merhaba sevgili arkadaşlar. Değişik örgülerin bulunduğu Örgü mü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz bu şahane paspasın nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah. Bakın şöyle göstereyim hemen biraz kısmını sizlere ve şimdi hiç vakit kaybetmeden modelimi nasıl yaptığımı sizlerle paylaşayım inşallah. Öncelikle farklı örgülerin bulunduğu Örgü mü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar ben bunda bu paspasımızda şu şekilde bir halı kaydırmaz kullandım. E, zaten kendi dokusu bakın kalın e, diğerine göre e, ve bunda da çok güzel oldu. Üzerine de sakallı iple şimdi göstereceğim teknikle bu şekilde çok güzel paspaslar yapabilirsiniz. Ee, ve üzerinde bakın gördüğünüz gibi e, şeyler var, şekiller var. E, bu şekilleri de yapabilirsiniz ayrıca. E, ben böyle düz istedim. Hem anlatması kolay olsun hem de e, anlaşılır, e, daha ko- hani kolay bir şey yapabilmek için. E, çok hani şeyi almasın, zamanınızı almasın diye şimdi gösterdiğim teknikle siz bu üzerindeki desenlerden de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle yerlerimiz var, deliklerimiz var. Ee, şimdi beş tane mesela bundan yapmam gerekiyor. dört, dört sıra. Ee, tabii bunu siz istediğiniz kadar yapın. Ben bu pembeleri ikiler, ikişer sıra yaptım. Bunu mesela e, dört sıra yaptım. E, bunlar beşer sıra. Bu aradaki beyazında beş, iki sıra. E, şimdi ne kadar isterseniz kalınlıklarını, inceliklerini siz kendiniz evde kalan iplerinizden de bu şekilde yapabilirsiniz. Peki nasıl yapacağız derseniz hemen geçmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şurada şu şekilde yerlerimiz var. Diğerinin bit başlangıç yeri arkadaşlar. Şimdi tığımı buradan alıyorum. Zincir çekerek yapacağız arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Çok kolay bir çalışma oldu. Şimdi bağladım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir de bağladığım var dört tane. Şimdi geliyorum. Bağladıktan sonra kaç sıra yapacaksam ilerleyeceğim. Hemen şuradan bakın diğerinin içerisinden şu şekilde alıyorum ve bir sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ve diğerine gidiyorum arkadaşlar. Bakın tam şuraya. Şuradan alıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. E, dört sıra yapacağım. bir, iki, üç. Şöyle yapalım.
Bundan dört tane olacak arkadaşlar. Şimdi bakın bir, iki, üç oldu. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ve son olarak da buna ekleme yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki tane zincir çekiyorum. İki zincirimi çektim. Şöyle. İki zincirimi çektim. Hemen yanından arkadaşlar bakın şuradan alıyorum ve şu şekilde ilerliyorum. İki tane, bir tane zincirimi araya katıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Geliyorum aşağıya. Bakın hemen içerisinden alıyorum ve bir tane atlıyorum. Ve şu şekilde çekiyorum. Bir sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. Bunu da şöyle çevireyim. Daha net anlaşılsın. Şöyle arkadaşlar bakın dört tane zincirimi çektim. Şuradan almam gerekiyor. Bir tane delik atlıyorum aradan. Ve şu şekilde yapıyorum. Bakın bir delik arada boş kalıyor. Ve buradan birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Diğerine geliyorum. Bakın hemen birini boş bırakıyorum. İkincisinin içerisinden şu şekilde alıp şu şekilde birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ve hemen getiriyorum en alta. En altta da bakın hemen yerim belli zaten. Az önce bir alt sırayı da o şekilde yaptığım için şöyle aldım ve birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi çeviriyorum bunu. Bir, iki tane zincir çekiyorum ve şu şekilde arkadaşlar getiriyorum dibine. Yine bakın tam şuradan, tam şuradan aldım. Bir tane zincir delik atlayarak buraya birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Az önceki yapmış olduğum yerden alıyorum ve yan tarafına doğru bir tane ilerleyerek ekliyorum. bir, iki, üç, dört. Ve bu şekilde bakın hemen bir tane atlıyorum ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Bir tane atlıyorum, devam ediyorum.
dört zincirimi çektim. Bakın hemen aldım şuradan ve birleştirdim. bir, iki tane zincir çekiyorum ve şuradan ve buradan alıyorum ve bu şekilde yapıyorum. Bunu her defasında bu şekilde çevirmeye de gerek yok. Onu da göstereyim arkadaşlar size hemen. Bakın yine bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim ve geliyorum bir alt sıraya, yani şu ikili ilerlemiştim. Bakın tam buradan almışım. Bir tane atıyorum ve şu şekilde buradan alıyorum arkadaşlar, şöyle ve geçiriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şuradan hemen alıyorum şöyle ve geçiriyorum. Bunu çevirmek istemiyorsak ama çevirmek istiyorsak da çevirebiliriz tabii ki de. Büyük bir parça olduğu için çevirmeden de bu şekilde ilerleyebiliriz arkadaşlar. Bakın hemen geldim. Tam buradan ve buradan alıyorum. Şöyle aldım tığıma ve çektim. iki, üç, dört. Şimdi en alta yine bakın şurada yerim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın tam bir tane boşluk şurada var. Şurada. Buradan ve buradan alıyorum yine ve şu şekilde çekip içerisinden çıkartıyorum. Şimdi bir iki tane zincir çekiyorum. Bakın hiç çevirmedim. Yani paspasımın geri kalanını hiç çevirmedim. Ve şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Yine aynı yerden ve yanından şöyle içinden geçiriyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tekrar buradan ve buradan alarak yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile birleştiriyorum. Bir daha gösterelim. iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve devam ediyoruz. Şu şekilde. dört tane zincir çekiyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yapımı bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi iki tane çekip yine aynı şekilde ilerleyip buradan devam edeceğim. Şimdi diğer rengimi ise mesela bunu tamamen başa kadar gittiğimi düşünün. Diğer şunu da bağlaması yine aynı. Diğerini yaptığımız gibi, yani bu örnekte gösterdiğim gibi arkadaşlar. Şöyle alalım ipimizi. Bakın geliyorum ve şu ilkinin içerisinden geçirdim. Buradan şu şekilde bağladım.
bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve bir tane ileriye gidiyorum ve ekliyorum. iki, üç, dört tane zincir çekiyorum, ileriye gidip ekliyorum. Bakın tam köşeye kıvrım yeri. iki sıra yapacağım için iki tanesini yaptım sadece. iki tane yine zincir çekiyorum ve bakın şuradan alıyorum, buradan alıyorum ve birleştiriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde hani hiç çevirmeden şu şekilde alıp içinden geçirebilirsiniz. iki, üç, dört. İsterseniz de diğer gösterdiğim gibi şeyimizin içeri çevirerek yaptığımız e, parçayı çevirerek de yapabiliriz. iki zincir çektim. Tekrar ilerliyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi şunu bir daha göstereyim sizlere. İsterseniz dediğim gibi az önce gösterdiğim şekilde ters giderek yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle, şimdi bakın yaptım. Buradan da gidebilirim şu şekilde ama şu şekilde de yapabilirim. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın geldim. Bu defa buradan bir tane atlayıp bundan ve bundan alıyorum. Çevirmek kolayınıza gelirse çevirebilirsiniz. Tek renklerde özellikle çevirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle birkaç tane hani sıra büyükse çevirerek yapabilirsiniz. Ama eğer çevirmek zorunuza giderse dediğim gibi diğer sistemde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu sırayı da iki sıramızı da tamamlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şöyle çok şahane bir çalışma elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Kenarını da, şu kenarını da hemen onu da göstereyim sizlere. Arkadaşlarım şöyle bitirdikten sonra en son sıra olarak şöyle aldım. Bakın şu yapacağımız işlem üstüne alarak şu şekilde örmek. Bu iki kenarını bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın her delikten bir tane alıyorum. Hep, hepsinden alıyorum ki sıkı bir görünümü olsun, güzel bir görünümü olması için.
Bakın bu şekilde. Hiçbir şey yapmıyoruz başka. Burayı da göstereyim sizlere, bakın. Hiç gözükmüyor halı, halı kaydırmazımız. Ve böylelikle tamamlamış oluyoruz arkadaşlar yapmış olduğumuz çalışmayı. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Ee, değişik fikirlerin bulunduğu, değişik örgü tekniklerin bulunduğu Örgü mü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.